Bana biraz şöyle geliyor. Bizim neslimiz muhtemelen bizden böyle birkaç yaş daha küçük olan kesim kendi gençliklerini tüm bu sorunların hallolması ya da en dibe vurduğu dönemi görmekle vesaire geçirecek gibi geliyor. Sürekli arkadaşlarımla şey konuşuyoruz biz oturduğumuz zaman. Ne yapacağız? Ne yapacağız yani? Çünkü gerçekten <laughs> yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ülkeyi terk edip gitmek de bir seçenek değil. Çünkü işte dolar 13 lira vesaire. Sizin bahsettiğiniz az önce dediniz ya işte bir dakikada anlattınız bazı şeyleri. Güven vermek önemli diye. Bunun bizim nesli kurtarabileceğine ya da bizim neslin işte bu ülkenin eğer varsa bir kurtuluşuna şahit olabileceğini düşünüyor musunuz? Yani bu kadar yakın vadede olabilecek şeyler mi tüm bunlar? Çünkü ben burada olmayı, burada bir şeyler yapmayı çok seviyorum ve çok istiyorum esasında. Çünkü işte burada doğdum ve burada büyüdüm. Ama şartlar öyle bir noktaya geldi ki sanki Ahmet Hamdi'nin de dediği gibi işte bize kendisinden başka ilgilenebilecek hiçbir şey vermiyor Türkiye. Ne olacak yani, siz bir şeyler değişebilecek mi gerçekten bizim için?
Yani belki şunu kısaca anlatmamda fayda var. Üniversiteyi bitirdikten sonra yüksek lisansımı Amerika'da yaptım. Sonra da orada çalıştım. Bir danışmanlık şirketinde büyük bankaların üst düzey yöneticilerine danışmanlık yaptım. Mesela Amerika'nın en büyük 20 bankasından onu bizim müşterimizdi ve onlara kendi bilançolarını nasıl yöneteceklerini, risklerden nasıl korunacaklarını anlatıyorduk. Onlar da iyi para veriyorlardı sağ olsunlar. <laughs> Yani milyarlarca dolarlık bilançolarını da böyle güzel yönetiyorlardı bizim sayemizde. Ama sonra bir noktada babam aradı, artık dedi biraz da dedi ülkene faydalı olsan iyi olacak. Tamam dedim, 3 ay içerisinde toplandım, döndüm. Türkiye'de çalışmaya başladım. Yani kendi işimizde çalışmaya başladım. Şimdi yani yurt dışında imkan olursa gitmek, orada tecrübe kazanmak, okul, bunların hepsi çok kıymetli ama ben şunu gördüm ki Türkiye'de işler düzeldiği anda yurt dışına çıkan gençlerimiz, vatandaşlarımız kalpleri burada hep. Düzeldiği anda geliyorlar. Şu andaki teknoparklardaki şirketlere bakın. En az o şirketlerin en az yarısı daha önce yurt dışında iş yapmış fakat Türkiye'de işler düzeldiği için ülkesini çok sevdiği ve buraya katkıda bulunmak istediği için gelip yatırım yapan insanlar bunlar. Dolayısıyla öncelikle bu yurt içi yurt dışı meselesi imkan varsa tabii ki ama ülkemiz çok güzel ya. Ben 100'den fazla ülkeye gittim yani. Gerçekten Türkiye çok güzel. Çok büyük ve çok çeşitli insan yapımız yani gerçekten bir hazine. Ama kötü yönetiliyor. Yani sorunların kökünde kötü yönetim var. Başka bir şey yok. Başka bir sebep yok yani.
Havva şunu da sordu ama düzeleceğini biz görecek
Yani işte
Yani evet.
miyiz diye sordu.
oraya geliyorum. Şimdi ben daha önce bu işi yapmasam, hani desek ilk defa bugün mesela siyasete başlamış olsam, ilk defa ya yeni bir parti kurduk merak etmeyin bize güvenin falan belki yani bunu herkes diyebilir değil mi? Ama iki krizden Türkiye'yi biz çıkarttık. Ekibimizle beraber biz çıkarttık. Yani 2001 krizi kötü bir krizdi işte programın başında konuştuk. Çok kötüydü. Milli gelirin 3'te biri kayboldu. Herkes çok fakirleşti. Dolar kuru 4'e katladı falan ya. Öyle 1-2 falan ya. Çok çok arttı. 20 tane banka batmıştı. İnsanlar gidiyordu bankalarındaki parayı alamıyorlar. Çünkü banka kapalı batmış ya. Öyle bir tablo devraldık. 2 sene sürdü. 2 senede toparladı. Sonra 2008-2009 krizi geldi vurdu Türkiye'yi. Ben Dışişleri Bakanıyım. Dediler tekrar ekonomide ihtiyaç var. Tekrar ekonomiye dön. 6 ay sürdü. 6 ayda toparlandı. Birden her şey düzeldi. Çünkü saydım ya 8 tane kriter var. Bu 8 kriteri uyguladığınızda çabuk düzeliyor. Bu ülkenin yani sorunlarının köküne indiğinizde iyi yönetim. Halbuki Avrupa'nın en büyük tarım arazisi var değil mi bizde? Niye ithalat yapıyoruz biz? Niye tarım ürünlerini ithal ediyoruz? Kötü yönetildiği için. Bir tarım politikası olmadığı için. Gençlerimiz niye korkuyorlar? Niye sosyal medyada paylaşım yaparken de endişeliler?
Hava özellikle hocam.
Like'lamaya korkuyorlar.
<laughs> Tam baltayı taşa mı vurduk ama?
Hava bir kere çağrıldı da hocam.
<laughs> Öyle mi? Yani işte ama bakın yani bir kişi bir kere çağrılıyor, bunu 1000 kişi duyuyor, 1000 kişi bu sefer ne yapıyor? Ya ben fazla ilişmeyeyim.